Değersiz mi hissediyorsun kendini? Tam gelip şuranda o duygu oturuyor mu içine? Sen artık o değersizliğini anne babana, eşine ya da sevgiline ya da arkadaşlarınla o zaman içerisinde yaşamış olduğun o herhangi olaya bağlamazsan, o değersizlik duyguna, sadece o duyguya çıplak bir şekilde bakarsan, bu ilişkilendirmeleri yapmadığın zaman bu değersizlik duygusunun da artık orada tek başına durabilmesi mümkün olmuyor. Tecrübeyle sabit. Bunu yaptım. Uzun bir süredir bunun üstünde çalışıyorum ve mükemmel bir hafifleme, mükemmel bir rahatlama söz konusu. Çok uzun bir süre çalışabilirsiniz. Çünkü beden durmadan aynı şeyleri yıllarca tekrar ettiği için durmadan size aynı duygularla saldıracak. Tekrar, çünkü düşünsene, değersizlikle kodlanmış içeride bir hücre var. Ve her defasında sana geliyor, diyor ki hadi biraz kendini kötü hisset. Ve sen ne yapıyorsun? Bir durumda bu düşünce sana geçmişi hatırlatıyor, olayları hatırlatıyor, kişileri hatırlatıyor ve sen kendini değersiz hissediyorsun, önemsiz hissediyorsun.